Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arabaşı çorbası yapacağız. Arabaşı çorbasının önce e, tavuklarını haşlayacağız. Böyle ben bu şekilde tavuk but kullanıyorum bugün. Ama siz tavuğun herhangi bir yerini kullanabilirsiniz. Göğüs olur, isterseniz tüm tavuk da olur. Üzerine şöyle kapatacak şekilde su koyuyorum. Sıcak su. iki tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bir tane de e, tüm soğan ekliyorum. Bu tavuğun kötü kokmaması için. Tavuk suyu daha güzel oluyor bu şekilde. Böyle düdüklüyü kapatıyorum. Bir yarım saat haşlıyoruz. Şimdi bunu ben bu ocağa alayım. Bu arada biz arabaşının ununu kavuralım. Çorbaya ekleyeceğiz bu unu. Burada altı yemek kaşığı un var. Şu şekilde bayağı doldurdum. Bunu böyle iyice kavuracağız. Rengi kızarana kadar bu şekilde kavuracağız. Hiçbir şey eklemeden. Evet, un kavruldu. Bu şekilde kavuruyoruz. Biz şimdi bunu kenara alalım. Bu soğusun. Biz hemen hamurunu yapalım arabaşı çorbasının. Bu un soğuduktan sonra onu elekten geçireceğim. Yoksa topak topak oluyor ve çorbanın içinde güzel durmuyor. Burada altı su bardağı kaynamış su var. Ben bir ölçü buldum kendime. Bir su bardağı una dört su bardağı su koyuyorum. Şimdi ben bunu iki ölçüden yapacağım. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bu su kaynayacak. Kaynadığı zaman bu yaptığım bu un karışımını dökeceğim üzerine. Burada iki su bardağı un var. iki su bardağı da su var. Bunu bu şekilde iyice çırptım. altı su bardağı da tencerede su var. Toplamda sekiz su bardağı su oluyor. Bunu su kaynadık, kaynadığında yavaş yavaş karıştırarak, çırparak dökeceğim. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi bu yaptığımız karışımı yavaş yavaş dökeceğiz ve çırpıcıyla da sürekli çırpacağız. Bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Dibine tutmasın.
Evet, hamurumuz oldu. Bakın bıraktığımda bu şekilde göz göz oluyor. Zaten bu ölçüyle yaptığınız zaman mutlaka tutar hamurunuz. Şimdi bunu bu tepsiyi ıslattım. O tepsiye hızlıca döküyorum. Tepsiyi bir defa ıslattım. Daha kolay çıksın diye. Bakın zaten tencerenin dibinde de hamur kalmadı. Hemen kendiliğinden akıyor. Şöyle sallıyoruz. Hepsi yerleşiyor. Hamur soğuduktan sonra dilimleyeceğiz. Evet, tavuklarımız haşlandı. Şimdi et suyundan tencereye ekliyorum. Biraz da normal su ekleyeceğim. Kaynamış. Burada bir litre vardı. Benim kavurduğum unla bu tam denk geliyor. Bu ölçü. Zaten bir buçuk litre tavuğu haşlarken su eklemiştim ama tabii biraz azaldı. Bir litre de üzerine ekledim. Bu kaynadığında altını açalım. Zaten kaynak su eklemiştim. Şimdi kavurduğum unu ben elekten geçirdim topaklaşmasın diye. Şimdi bunu hepsini ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Zaten un kavrulmuş olduğu için hemen dağılacak. Bu arada tavukları küçük küçük parçalara bölüp birazdan içerisine atacağım. Evet, su iyice kaynadı. Şimdi ben buna tavukları ekleyeceğim. Biz içinde tavuğu az sevdiğimiz için bu kadar ekliyorum. Siz daha fazla da ekleyebilirsiniz. Şimdi bu, bu tarafa alıyorum. Şimdi biz bu çorbanın sosunu hazırlayalım. Salça sosunu. Burada kaynasın. Hazırladıktan sonra üzerine ekleyeceğiz zaten. Şimdi biraz sıvı yağ koyuyorum. Zaten tavukta da biraz yağ olduğu için çok fazla koymanıza gerek yok. Burada üç yemek kaşığı salça var. iki yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı da domates salçası koydum. Biraz kırmızı olması gerekiyor.
Biz bu salçayı iyice kavuralım. Üzerine de pul biber ekleyelim. Biber de size kalmış. E, hatta bunu içerken biraz daha acı katabilirsiniz. Bu çorba biraz acı ve kaynar içilmesi gerekiyor. Bu şekilde salçayı kavuralım. Evet, salça kavruldu. Şimdi ben bunu altını kapatıp çorbanın üzerine döküyorum. Zaten çorbamız da kaynıyor burada. Böyle iyice dökelim ve karıştıralım iyice. Ben bir tane de limon sıktım. Üzerine limon döküyorum çorbanın. Siz içerken biraz daha ekleyebilirsiniz. İsteğinize bağlı. Bu şekilde biraz kaynasın. Çorbamız hazır. Evet arkadaşlar, kış günlerinin vazgeçilmez çorbası arabaşı içmeye hazır. Afiyet olsun.